Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine birlikteyiz. Gündemimize başlamadan önce hemen buradan alttan açıklamadan e, geçtiğimiz ayın imzalı tişört kazanan isimlerini öğrenebilirsiniz. E, hediyeleri kazanan isimler belli oldu. Açıklamadaki linkten kazanan isimlere ulaşabilirsiniz diyelim ve e, şöyle de bir detay vereyim. Bir önceki ayın kazanan talihlileri Icardi geç geldiği için e, hediyelerini bekliyorlar. Bu ayınkiyle birlikte vereceğiz onları. E, onları halletmeden yeni e, hediyeye geçmeyelim. Biraz pas geçelim. İnsanlar da biraz kafa olarak dinlensin. Çünkü sürekli çok anons geliyor vesaire. Bu hediye anonslarından sıkıldık vesaire. Bu tip e, yorumlar da geliyor. Bir süreyi şöyle boş geçelim. E, tekrardan devam ederiz. Ben buradan size hediyeleri vermeye devam edeceğim. Abone olmanız yeterli YouTube kanalıma ve oradan yeni videolarla duyuruları kaçırmamış olursunuz diyelim ve hemen hızlı hızlı gündeme geçelim. M R açıklandı dün Hakim Ziyech'in. E, Twitter'dan detaylı bir e, rapor verdim bu konuyla alakalı. Fizyoterapistim sevgili Yalçın Genceroğlu'na da buradan e, teşekkür edeyim. Bu konuda en detaylı bilgiyi bana aktardığı için. Şimdi e, öncelikle bu sakatlıkla alakalı işte kronik sakat Ziyech vesaire, yani bu tip söylentilere kulakları kapatmak lazım. Çünkü e, Fas'ın Zambiya ile oynadığı maçı izleyen birisi gerçekten bunu söylemeye utanır. Yani o kadar sert giriştiler ki maç içerisindeki Zambiyalı futbolcular. Tekrar söylüyorum, yani o maç kabağın birine patlayacağı belliydi ve o kişi Ziyech oldu, ayağını burktu ve şöyle de bir detayı tekrardan hatırlatalım. Eğer Galatasaray yönetimi Fas milli takımıyla bir irtibat kurup e, oynamasını engellemeseydi Ziyech'in, ki o cephede şöyle bir kafa vardı. Ziyech oynayabilir, burkulma, tedbir amaçlı aldık. Adamın sakatlığı gayet ciddi çıktı yani. İnanılmaz ileri dereceyi kurtaramayacak şekilde bir sakatlığa gidebilirdi Ziyech'in durumu. Galatasaray'da M R'ı çekildi ve net olarak şunu söyleyebiliriz. Yani basit bir yaralanma gibi gözükse de Ziyech'in durumu ciddi. Ee, iki haftaya dönebilir ancak bu kesinlikle önerilmiyor. Eğer iki haftada dönerse, tam süreci e, atlatmazsa kronik bir sakatlığa dönebilir bu durum. O yüzden Ziyech için adam akıllı iyileşme süresi şu anda söylenen, belirlenen dört altı hafta arası. Şimdi ne olacak peki? Bu arada Ziyech'in bu süreçteki maaşı FIFA tarafından ödenecek. Afrika Kupası'nda sakatlandığı için. Ziyech'in zaten takımda kalacağını söylemiştik. Yani Ziyech'in ayrılma gibi bir durumu yok. Şu anda Galatasaray'da Galatasaray e, sağlık heyeti iyileşme sürecini yakından takip edecek Hakim Ziyech'in. dört altı hafta Hakim Ziyech'in dönüş süresi, net dönüş süresi.
Diyelim ve hemen e, geçelim diğer konulara. Şimdi sol bek transferiyle alakalı e, yeni yeni konular var. Yeni bir isim ortaya çıktı. Derrick Köhn. Yani e, nereden çıktı acaba? Benim düşündüğüm şu: Fatih Demirel'i bu Almanya'da e, futbolcu bakarken yerli Derrick Köhn mü dikkatini çekti? Benim hani e, aklıma takılan kısım o. Bu yaşına kadar yirmi beş yaşına gelmiş. Yani gene sosyal medyada fanteziler başladı. Yeni Sacha Boey, işte e, alt seviye Alphonso Davies. Yani her böyle edit hazırlanan futbolcuyu da övmek zorunda değilsiniz ya. Hani bunu size söylemiyorum, genel. İki edit hazırlanıyor, hemen dünyanın en iyi topçusu. Yapmayın abi böyle şeyler. Gerek yok. Adam yirmi beş yaşına gelmiş, hala iki senelik Hollanda Ligi kariyeri dışında birincilik seviyesi yok. Tamam, şimdi şöyle de bir e, durum var. Orada yaşayan, işte Hannover'de özellikle de e, onu izleyen insanlardan tabii ki de yorumlar aldım bu konuyla alakalı. Twitter'dan da geri dönüş yapanlar var. Gayet iyi olduğunu söylüyorlar oyuncunun. Ancak şimdi baktığımız zaman kulübü e, Orhan Uluca söylemişti dün. Hani üç milyon euro yazın bunların bir, e, bu oyuncunun bir e, çıkış maddesi var ve o sebepten dolayı kulübü üç milyon euronun üstüne bir rakama bırakmaya hazır. Ya kardeşim, bu adama üç milyon euro civarı vereceğinize Rıdvan Yılmaz'a altı milyon euroyu verin. Siz altı milyon euroyu nakit bastığınızda orada Clement de dinlemezler. Yeni sol bek alamadık da dinlemezler. altı milyon euroyu nakit basın. Rıdvan Yılmaz'ı alın. O zaman yani Derrick Köhn diye bilinmemiş bir adama üç buçuk milyon euro civarı bir rakam neden verilecek? Yani Galatasaray'ın buradaki hedefi gene okey. Ee, kiralık, satın alma opsiyonlu kiralık, ancak ben bu oyuncu her ne kadar iyi olursa olsun, şimdi güzel feedbacklerde, geri bildirimler de var oyuncuyla alakalı. Yani ben e, bu yaşına kadar alt liglerde, üçüncü ligde, ikinci ligde vesaire işte alt takımlarda oynamış ve yirmi beş yaşına kadar hala birinci lige çıkamamış, Hollanda'daki iki sene hariç bir oyuncuya üç buçuk milyon euro verilmesine razı değilim. Yani gelir, çok iyi oynar, hiçbir şey diyemem. Ancak şu anda tamamıyla mantıksız bir hareket. O civarda bir paraya gidersiniz, yerli Levent'i de alırsınız, altıya çıkartır Rıdvan'ı da alırsınız. Bu arada şöyle bir kafa var. Ee, gelecek sezon yabancı sınırı kalkıyor. Neden biz yerli oyuncu alalım? Bir, yabancı sınırı kalkmıyor. İki kişi göndereceksiniz. Bakın şimdi bir detayı daha söyleyeceğim. İki kişi göndereceksiniz. on dörtten on ikiye düşüyor. Sonra Kerem Demirbay artık yabancı sayılıyor. Yani sizin burada üç eksiniz var. Mavi kart uygulaması da kaldırılıyor.
Yani üç tane şu an yaba-, üç tane yabancınız gidecek bu kadrodan. Yani o yüzden işte yok yabancı sınırı kalkıyor. Bir şey oluyor. Rıdvan neden alıyoruz? Boş transfer vesaire, bu tip yorumlar yapanlara sesleniyorum buradan. Yabancı sınırının kalktığı falan yok. Hatta daha sonra on bire düşecek o yabancı sınırı. O yüzden Galatasaray zaten bir sekiz on numara fırsat transferi de yapmak için bu konuyla alakalı hala yerli transferi bitirmeye çalışıyor. Levent Mercan'la alakalı son çıkan haberleri görmüşsünüzdür zaten. İşte, e, Karagümrük'ün son maçında kadroya alınmadı diye. E, Levent Mercan'la alakalı da şu an net bir durum yok. Şota bırakmak istemiyor. Karagümrük yönetimi bırakmak istemiyor. Oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Az da olsa bir ihtimal şu anda Rıdvan ve Levent Mercan'a karşı hala bir yoklama var. Galatasaray'ın önceliği hala yerli transferi. Süper Lig'den de isimlere bakılıyor, başka isimlere bu arada. Ancak hani alternatifiniz yok fazla o. Kasımpaşa'daki çocuk var, o da yani daha on yedi yaşında, mükemmel bir potansiyel. Hani onun için çekilecek paraları düşünmeyin. Yani Cagney'i falan on üçe veren Kasımpaşa onu kaça verir Allah bilir. Neyse, dediğim gibi Galatasaray'da öncelik hala yerli. Derrick Köhn üç buçuk milyon euro, yani bilemiyorum nasıl olur. Ee, bence verilmemeli. Ki zaten hani Galatasaray'da üç buçuk milyon euroyu vermeye razı değil. Direkt olarak hani satın alma opsiyonu olsun, kiralık şeklinde alalım. Hani kafasında Sergio Gomez. Bu arada Galatasaray bir kısmını, e, Sergio Gomez'in maaşının bir kısmını City'ye ödetmek istiyor. Sergio Gomez'le alakalı son durum bu. Bir de City'nin işte opsiyon koymayalım demesi sezon sonunda aynı Inaki Peña durumuna düşmemek için Galatasaray gene bir opsiyon koymaya çalışıyor Sergio Gomez'le alakalı. Yani sol bek transferi gündemini bu şekilde tamamlayabiliriz. Yani Levent Mercan'la alakalı bir yanda sıcak gelişmeler yaşanabilir. Yerli isimlerle alakalı bir yanda sıcak gelişmeler yaşanabilir. Diyelim ve hemen Bandırmaspor maçına geçelim. Bandırmaspor maçı ile alakalı şimdi o zaman hepimiz bir e, muhtemel on bir yapalım. Çünkü biliyorsunuz kupa maçı ile alakalı her an her sürpriz olabiliyor. Bu maçla alakalı söyleyebileceğim e, Carlos Vinicius bu maçta sahne alacak. Bu maçta süre almasını bekliyoruz. Ve yapalım o zaman bir muhtemel on bir. Kalede Günay, Güvenç. Sağ bek konusu, yani Ali Turap Bülbül'ü deneyebilir mi hoca? Hani ben Ali Turap Bülbül'ü koyuyorum buraya. Defans ikilisi burada Nelson Davinson yine olabilir. Abdülkerim sakat, e, Kaan Ayhan bekte oynuyor genelde karşılaşmalarda. Burada bir e, gene Nelson Davinson ikilisi olabilir ya da Kaan Ayhan'ı bunlardan birini ekleyebilirsiniz. Sol beke gelelim. Kazımcan Karataş'ın süre alacağını düşünüyorum. Orta sahanın ortasında Eyüp Aydın'ın süre alacağını düşünüyorum. Yanına Ndombele'yi koyabilirsiniz. Kanat içinde Tete'yi koyarsınız. Barış Alper Yılmaz, on numara için Kerem Demirbay tekrardan bir on numara olabilir. Forvet'e de Carlos Vinicius'u yazalım ya da on numaraya Halil Dervişoğlu gelebilir. Yani bu maç için tamamıyla sürpriz bir kadro olacağı net, zaten kupa maçı. Fakat tekrarlayalım, Carlos Vinicius bu maçta Galatasaray formasını ilk kez giyecek. Skor tahminlerinizi de yazın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.